Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size modelimin çiçeklerini göstereceğim. Bir önceki videomda alt zeminini göstermiştim. Şuraların işte. Bu videomda size çiçeklerini göstereceğim. Şöyle kelebek modelimiz. Çiçeklerimizin yapımına başlayalım. İpimi taktım. Arada zürafalar bırakmıştık. Zürafamızı ipimizi sabitliyoruz. Şöyle arada bir zürafa bırakıyoruz. Tekrar karşıya atıyoruz ipimizi. Biraz büyük bir köprü yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şu ipi araya alıyoruz. Modelimizin yapımına başlayalım. Şu fazlalığı keseyim. Küçük bir pırpırla başlıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz arkadaşlar. Uç kısma küçük bir pırpır yapıyoruz battığımız yerin. Şöyle tekrar aşağı iniyoruz. Pırpırlarımız 6 adet olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Biraz böyle inerken şurayı biraz böyle fazla bırakın ki modeliniz güzel dursun. Yes. Şöyle dediğim gibi size göstereyim. Bakın. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. Ben zürafalarla pırpırları hep karıştırırım. 3 oldu. Şu üçüncü pırpırımız olacak. Şöyle. Tekrar aşağı iniyoruz. Dediğim gibi biraz bol bırakıyoruz. Çekmeyin zaten. Kendi böyle yerini alıyor, yani güzel duruyor. Germeyin ipinizi.
Dördüncü pırpırımız. 6 pırpır olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Çok güzel bir model. Arkadaşlar kanalım yeni. Bana abone olup ve videomu izleyerek bana destek olabilirsiniz. 3, 4, 5 oldu. Son pırpırımız. Tekrar içine batıyoruz. Farklı bir iş yok arkadaşlar. 6 pırpır olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Oldu. 6 pırpırımız oldu. Aşağı iniyoruz. Araya üçlü pırpırlar yapacağız. Biraz büyük. Pırpırlarımızı yapalım. Modelimizi ters çevirip aşağı iniyoruz. Diğer kanadını yapacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde küçük bir pırpır yapımıyla başlıyoruz. Uç kısma yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Aynı işlem 6 pırpır olana kadar devam ediyor. Aynı diğer kanatta yaptığımız işlemi yapıyoruz.
Küçük bir pırpır. Şöyle üçlü oldu. Tekrardan aşağı iniyoruz. Uç kısmına batıyoruz. Küçük bir pırpırımızı yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Tekrardan uç kısmı. Küçük bir pırpır. Arkadaşlar bana ulaşmak için Instagram sayfamı bırakacağım videomun altına. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle 2, 4, 5 oldu. Son pırpırımızı yapıyoruz. 6 aşağı iniyoruz. İkili doluyorum ben. Açılmak gibi bir durum olmasın diye. Şöyle çevirelim. İpimizi arkaya alalım. Şöyle arkadaşlar şu uçlarını göstereceğim. Arada zürafa bırakmıştık. Onların uçlarını yapalım. İpimi takayım ben. Birinci zürafa pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Şöyle şurayı alalım, fazlalık kalmasın. Bir küçük zürafa yapıyoruz. Şöyle bakın. Karşısına atıyoruz arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz ama ipimizi yuvarlak gelecek şekilde karşıya atıyoruz. Şöyle kel olan diyoruz buna biz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz.
Zürafa ile beraber 3 oluyor. Şöyle bakın. İçine batıyoruz. İkili atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Diğerine de yapalım. İpimizi sabitliyoruz. Aynı şekilde küçük bir pırpırımızı yapalım. Tekrardan aynı yere bir tane yuvarlak yapıyoruz. Yani kel olanımızı tekrardan üçlü yapıyoruz pırpırla beraber. Şöyle bakın. Orta kısma batıyoruz. İkili atıyoruz arkadaşlar. Son pırpırımıza yapıyoruz. Küçük bir zürafa. Tekrardan yuvarlak yaptık. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Ortaya batıyoruz. İki defa üstüne atıyoruz arkadaşlar. İpimizi keselim. Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model bence yani. Şöyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.